Matthew Page Damon'ın anne ve babası o iki yaşındayken boşandı ve çocukluğunun bir kısmını annesiyle birlikte Boston'daki bir komünde geçirdi. sekiz yaşındayken Matt Damon'ın içinde hayat boyu sürecek, bir tutkuya dönüşecek bir kıvılcım ateşlendi. Bir okul prodüksiyonunda sahneye çıktığında oyunculuğun sarhoş edici çekiciliğini keşfetti. Bu çocukluk deneyimi, kısa süreli bir ilgi odağı olmaktan çok uzak, bir gün dünya sahnesini aydınlatacak bir kariyerin tohumlarını attı. Oyunculuk kariyerine lise tiyatrosunda başladı. Profesyonel oyunculuğa ilk kez bin dokuz yüz seksen sekizde Mystic Pizza filmiyle adım attı. Julia Roberts'ın başrol oynadığı Mystic Pizza'daki repliği tek satırdı. Oyunculuk kariyerine devam etmek için mezun olmasına on iki kredi kala Harvard'dan ayrıldı. Konu Matt Damon olunca Ben Affleck isminden bahsetmek kaçınılmazdır. Arkadaşlıkları Hollywood'un spot ışıkları altında değil, üçüncü sınıfta tanıştıkları Cambridge, Massachusetts'in güneşle ıslanmış kumlarında kurulan bir bağdır. O ve Ben Affleck, çocukken birbirlerinden iki blok uzakta yaşıyorlardı. Matt ve Ben ilk kez on yaşındayken okulda tanıştılar. Büyüdüklerinde ve oyunculuk dünyasında iş bulmaya çalışırken, Ben'in erkek kardeşi Casey'nin yanına taşındılar. Paylaşılan hayaller ve yaşadıkları maceralar, daha sonra her ikisi de ergenlik çağındayken Can Dostum adını verdikleri Oscar ödüllü filmin senaryosunu birlikte yazacak bir ortaklığın temelini atmıştır. Ben Affleck'in gerçek hayattaki en iyi arkadaşıdır. bin dokuz yüz doksan beş yılında Tommy Lee Jones'un The Good Old Boys filminde oynaması için kendisine yirmi bin dolar ödenmişti ve bu para Damon ve Affleck'i senaryo yazım süreci için başka işlerde çalışmaktan kurtarmıştı. Can Dostum'un senaryosunu yazma ve sonra da bu çekilecek filmde oynama düşüncesi, her ikisinin de gelecekteki kariyerleri için verdikleri en iyi kararlardan biriydi. Bu senaryo en iyi senaryo dalında Oscar'ı kazandı. Damon, doksan beşte Sonsuz İhtiras filmindeki rol için seçmelere katıldı ve sonunda rol Joaquin Phoenix'e verildi. doksan altıda ilk korku filmi için seçmelere katıldı ve bu seferki rol savaşını Edward Norton kazanmıştı. O ve Norton iki yıl sonra doksan sekizde Tutku Ağı filminde birlikte rol aldılar. Hem kendisi hem de Ben Affleck seksen dokuzda çekilen Düşler Tarlası filminde figüranlık yaptılar. Çekimler sırasında bir noktada Matt, babasına hatıra olarak tarladan birkaç çim parçası aldı. doksan beşte Hızlı ve Ölü filmindeki rolü geri çevirdi. Onun yerine Leonardo DiCaprio oynadı. iki bin birde The Majestic filmindeki başrolü geri çevirdi. Grimm Kardeşler filmi için saçlarını kazıttı. Yetenekli Bay Ripley filmindeki rolü için otuz kilo verdi ve yine bu film için piyano çalmayı öğrendi. Daredevil'daki Matt Murdock rolünü kabul etmedi ve bu rolde en yakın arkadaşı Ben Affleck'e gitti. Four Brothers filmindeki Bobby Mercer rolünü geri çevirdi ve rol Mark Wahlberg'a gitti. Batman Kara Şövalye filmindeki Harvey Dent rolünü geri çevirdi ve rol Aaron Eckhart'a gitti. The Good Shepherd'da oğlunu oynayan Eddie Redmayne'den sadece on bir yaş büyüktü.
Avatar filminde başrol oynamak istedi. Ancak yönetmen James Cameron onun yerine başrolde o zamanlar pek tanınmayan Sam Worthington'ı seçti. İronik bir şekilde Tom Hanks, Matt Damon'ın Er Ryan'ı Kurtarmak filminde başrol oynamasını istemedi. Çünkü Damon'ın bu rol için çok deneyimsiz olduğunu düşünüyordu. Jason Bourne'u canlandırmak Matt'in yıldız olmasını sağlamlaştırdı. Ama yönetmen neredeyse Jason karakterini ilk filmin sonunda öldürmeyi düşünürken bu fikrini son anda değiştirmiştir. Ailesi çekimler sırasında onunla birlikte seyahat ediyor. Damon ailesinin bir kuralı var. İki haftadan fazla ayrı kalamazlar. Damon, Can Dostum'daki rol arkadaşı Minnie Driver'la çıktı. Aktris Winona Ryder ile iki yıllık bir ilişki yaşadı. Ve daha sonra Billy Bob Thornton ve Ben Affleck'in eski kişisel asistanı Odessa Whitmire ile çıktı. New York Belediye binasında Luciana Barroso ile evlendiğinde, Luciana'nın kızı Alexia'nın üvey babası oldu. Luciana ile Takıldım Sana filminin çekimleri sırasında tanıştı. Ve o sırada Luciana, bir barda barmen olarak çalışıyordu. Matt Damon sadece yetenekli bir oyuncu değil, aynı zamanda yetenekli bir senaristtir. Yazıları Hollywood senaryolarıyla sınırlı değil, aynı zamanda sosyal ve politik konularda makaleler ve köşe yazıları da kaleme almıştır. Los Angeles'ta bir hipnotisti ziyaret ettikten sonra sigarayı bırakmıştır. Asıl ismi Nicolas Kim Coppola olan Nicolas Cage, birçok ödül kazanmış Kıyamet, Baba bir ve Baba iki gibi Hollywood sinemasına damga vurmuş, başarılı filmlerin yönetmeni Francis Ford Coppola'nın öz yeğenidir. Böyle bir soy ismi taşıyarak, Hollywood'un belki de tüm kapılarının ardına kadar zahmetsiz bir şekilde açılması muhtemelken, Cage büyük bir cesaretle bu soy isminden vazgeçmiş ve Cage olarak değiştirmiştir. Bunu sanılanın aksine amcasını sevmediği ya da ebeveynlerinden utandığı için yapmamıştır. O yeteneklerine güvenmiş ve bir gün şöhret basamaklarını tırmanırken birilerinin gölgesi altında kalmak istememiştir. Gazeteye verdiği bir demeçte, ünlü amcasıyla birlikte arabayla gittikleri bir yolculuk esnasında amcasına oyunculuk yapmak istediğini söylediğinde arabanın içinde büyük bir sessizlik oluşmuştur. Ve bunu söylediğinde henüz on beş yaşındadır. Oyuncu olmak dışında aslında Cage'in başka bir hayali daha vardır. İyi bir gazeteci olmak. Lisede okul gazetesini çıkaran ekibin içindeydi ve ta o zamanlar bundan büyük keyif almıştı. Ona göre gazeteci olmak heyecan vericiydi. iki bin on dokuzda Times röportajında Cage, Johnny Depp'in Hollywood'da tanınmadığı ve hala müzisyen olarak kariyer yapmak için uğraştığı dönemde kendisinin ve Johnny Depp'in nasıl arkadaş olduklarını da paylaştı. İkili bir gün aralarında sohbet ederken Cage Depp'e oyunculuğu denemesini söyledi ve Depp, hayır oyunculuk yapamam, bana göre değil diyerek bu teklifi kibarca reddetti. Cage teklifinde ısrarcıydı ve sonunda Depp'i ikna edip kendi menajeriyle görüşme ayarladı. Cage Depp'in ilk yıllarını şöyle anımsıyordu. Onu, Elm Sokağı kabusu olan ilk seçmelere ben gönderdim. O gün o rolü aldı ve ilk sinema kariyeri böyle başladı. Yani bugün Hollywood dünyasında Johnny Depp varsa bunu Cage'e borçludur dersek çok da yanlış bir tespit olmayacaktır.
Kaliforniya'da büyüyen Malek, Notre Dame Lisesi'ne gitti ve sınıf arkadaşları arasında aktrisler Kirsten Dunst ve Rachel Bilson da bulunuyordu. Oyunculuk sevgisi ilk kez lisede gelişti. Sami adında bir ikiz kardeşi var. Sami lisedeyken mezun olamayınca sınavlarına onun yerine Rami girmişti ve Oscar kazanan ünlü aktör, kardeşini lisedeki başarısızlıktan kurtarmıştı. Malek'in ana dili Arapçadır. Aslen Mısırlıdır. Ebeveynleri Amerika'ya göçtükten hemen sonra Rami, Los Angeles'ta doğdu. Buna rağmen ev içinde konuşulan dil olan Arapça ile büyütüldü. Rahmetli babası, çocuklarının köklerini asla unutmamaları için elinden geleni yapıyordu ve Mısırlı akrabalarıyla konuşmak için sık sık Rami ve kardeşlerini gecenin bir yarısı uyandırıyordu. Malek, artık ana dilini akıcı bir şekilde konuşamasa da röportajlarında hala Arapça konuşuyor. Üniversiteden mezun olduktan sonra New York'a taşındı ve orada tanıştığı arkadaşlarıyla birlikte tek yatak odalı bir dairede yaşadı. Kirayı ödemek ve geçimini sağlamak için kısa sürede tuhaf işler bulmak zorunda kaldı. Pizza servis elemanından, restoranda şavarma ve falafel sandviçleri yapma işine kadar birçok işte çalıştı. Tutarlı bir iş bulamayınca her şeyi bırakıp emlakçı olmayı düşünüyordu. Lisedeyken ailesi, Malek'in avukat olmasını hayal ediyordu. Ancak babası, oğlunun iyi bir aktör olacağını göremeden öldü. Robert Downey Junior, Malek'e Bohemian Rhapsody filminin oyuncu seçmelerine katılması için bir e-posta gönderdi. Ancak Malek, bunun sahte bir hesap olduğunu düşünerek gelen mesajı hiç umursamadan sildi. Günler sonra Downey, artık dayanamayıp Malek'in menajerini aradı ve Malek'in neden bu teklifi görmezden geldiğini sordu. Malek, Freddie Mercury rolüyle Oscar kazandı. Mercury bir kedi aşığıydı. Oysa Malek'in aslında kedilere alerjisi vardı. Aktör, telefon ve bilgisayarını neredeyse hiç kullanmıyor. Nedeni sorulduğunda ise şu cevabı verdi. Her insan gibi benim de bir özel hayatım var ve ben bu teknoloji çağında hiçbir cihaza güvenmiyorum. Johnny Depp'in oyunculuk öncesi ilk işi telefonda tükenmez kalem satmaktı. Karayip Korsanları'nın yıldızı, bu çalışmanın oyunculuk için çok önemli bir beceri olan insanlarla iletişim kurmasına yardımcı olduğunu söylemekte. Bir röportajında şunları söylemiştir.
Hiç tanımadığın bir yabancıyı arayıp merhaba, nasılsın demek zorundaydım. Hey, ben Kaliforniya'dan Edward Quartermaine gibi birbirinden farklı isimler uyduruyordum.
Birçok filmden tanıdığımız ünlü aktörün babası trajik bir trafik kazasında öldüğünde Allen on bir yaşındaydı. İki yıl sonra annesi yeniden evlenince altı çocuğuyla birlikte Michigan Detroit yakınlarındaki yeni eşi ve eşinin üç çocuğunun yanına taşındı. Allen, gençliğinde spor malzemeleri mağazasında pazarlamacı ve uyuşturucu satıcısı olarak ikili bir hayat yaşamaya başladı. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında oyuncu Gary Busey ile birlikte kokain ve marihuana satışı ile ilgili olarak tutuklandı. Hapise atıldı ve şartlı salıverildi ve bir yıl sonra bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında havaalanında altı yüz elli gram kokainle yakalandı ve ikinci kez tutuklandı. Minnesota'da yirmi sekiz ay hapiste kaldıktan sonra diğer uyuşturucu satıcılarının isimlerini vermek üzere bir anlaşma yapıp bin dokuz yüz seksen birde serbest kaldı. Üçüncü kez tutuklanması ise bin dokuz yüz doksan yedi yılında alkollü otomobil kullanması nedeniyle oldu. Hapishanede geçirdiği günlerde stand-up becerilerini geliştirdi ve serbest bırakıldıktan sonra performans sergilemeye başladı. Ashton Kutcher'ın çalıştığı ilk iş memleketi Iowa'daki General Mills fabrikasında yerdeki tahıl tozunu süpürme işiydi. Bir süre bu işte çalışarak Iowa Üniversitesi'ndeki biyokimya mühendisliği eğitiminin parasını karşıladı ve bu mütevazı hayatı çok geçmeden yerini That seventy Show'da başrol oynamak gibi daha büyük şans kapısını açtı. Artık Hollywood'un en çok kazanan oyuncularından biri olan Dwayne Johnson, namı değer The Rock, fakir sayılabilecek mütevazı bir çocukluk yaşadı. on üç yaşındayken çalışmaya başladı ve ilk iş olarak restoranlarda bulaşık yıkıyordu. Friends dizisinin yakışıklı oyuncusu ünlü olmadan önce marangozluk yapıyordu. Central Park civarında geçimini sağlamak için kanepeler ve diğer mobilyalar inşa ediyordu. Aktör bir röportajda ailemdeki herkesin bu işlere eli yatkındır diye demeç verdi.